Sektöründe öncü olan Güneş Telefon'un katkılarıyla hazırlanan Adım Adım Sinop programı başlıyor.
Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop memleketimizin güzelliklerini siz sevgili izleyenlerimizle buluşturmaya devam ediyor. Efendim şu an neredeyiz biliyor musunuz? Sinop'un en uç noktası İnceburun'dayız. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi Fener'in olduğu yerdeyiz. Sinop'ta bugün bulutlu, soğuk ve rüzgarlı bir hava var. Birazdan drone görüntüsüyle sizleri baş başa bırakacağız. Aynı zamanda Erkan Aksu'nun YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Dediğim gibi bu videolarımız TV'de yayınlandıktan sonra YouTube kanalımızda da paylaşıyoruz. Bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Yine koltuklarımıza yaslanıyoruz ve bu muhteşem programı keyifle izliyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Efendim Adım Adım Sinop olarak memleketi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Biz şu an neredeyiz? Sinop Sakarya Caddesi'nde bulunan tarihi medresedeyiz efendim. Çok güzel bir yer burası, tarihi bir yer. Aynı zamanda yöresel ürünlerin de satıldığı bir yer.
Hoş geldiniz.
Şu an yanımızda çok değerli bir isim var. Sizi tanıyalım.
Nurcihan Gümbelek Özayım.
Evet, Nurcihan hanımefendi benim sıkı takipçim.
Erfelekliyim. Evet.
Hep bizi buraya davet etti ama fırsat olmadı.
Evet.
Ama kısmet bugüneymiş.
Bugüneymiş.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz. Koronasız günler. Başka hiçbir şey demiyoruz.
Neler yapıyoruz efendim burada?
Burada bizim yöresel ürünlerimiz var gördüğünüz gibi. Ketenimiz çok değerli.
Evet.
Bunlar da çanta yapıyoruz.
Keten çantalar. Bunları siz mi dikiyorsunuz?
Evet, hep kendim yapıyorum. Bunlar da yöresel göynek yakası dediğimiz ürünlerimiz. İşte cüzdanını, telefonunu koy, boynuna tak. Hediyelik en güzel diyebilirim yani. Bunlar bayağı bir gidiyor hediyelik olduğu için. Hem fiyatlarda da böyle bir şeyimiz yok aslında. Sorunumuz yok. Şöyle sırt çantalarımız var. Yine bu da yöresel.
Evet.
Şöyle sırtına takıyorsun.
Önceden bunlar mı kullanılır mı?
Yani belki hayvan gütmeye giderken sırtına çıkın alırdı.
Azık değil mi?
Köylerde tabii canım ayranı koy, ekmeği koy.
Ben hatırlardım.
Git köye. Hayvanları götür.
Hatırlardım.
Yapılır da şöyle.
Rahmetli dedem şöyle derlerdi. Affedersiniz, kusura bakmayın, özür diliyorum. Biz mala gidiyoruz derlerdi.
Evet.
Öyle bir azık çantası değil mi?
Çıkını da koyduğu zaman giderdi. Çok güzel olur.
Onun lezzeti de bir başka güzeldir değil mi?
Ay köyler çok güzeldi ya. Keşke o günler geri gelse diyorum bazen yani.
Ziyaretçiler geliyor mu efendim?
Ya bir iki senedir kısıklık var açıkçası. Yani bir önceki yıllarda daha farklıydı. İşte gemiler falan geliyordu ya yurt dışından kruvazörler. Onlar geldiğinde güzel oluyordu. Hem buraya gezme adına hem de güzel alışveriş yapıyorlardı.
İnşallah bu yaz turist akını gelecek diye umut ediyorum.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Şu korona belasından da bir kurtulsak artık değil mi? İyice sıkıldık.
Ay artık yani eşim evde korona biliyor musunuz bir de? Yani ben kaçıyorum evden. Çok zor bir günler geçiyor.
Evet, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen aynen. Ben korkuyorum <laughs> çünkü kronik hastalardan.
Efendim size kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Yine çok değerli bir hemşerimiz var. Onun yanına da bir uğrayalım.
Evet. Tamam oldu. Yine bekleriz.
Ona da bir merhaba diyelim.
Yine bekleriz.
İnşallah.
<laughs> Oldu.
Efendim medresemizin içinde gezmeye devam ediyoruz. Gezerken de esnaflarımıza da bir merhaba demek istedik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendisi Erfelek'te olur. Bu yüzden biz biraz uzun süre verdik hemşerilerimize. <laughs> Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Kolay gelsin sizlere de.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler, çok sağ olun. Uğraşıp duruyoruz. İyiyiz, şükürler olsun.
O kadar Sinop'ta oturuyorum efendim. Uzun yıllardır Sinop'ta ikamet ediyorum. İlk defa girdim ben buraya, biliyor musunuz?
Aslına bakarsanız benim içimde kanayan yaradır bu. Sinoplu olup da medreseyi bilmeyen, medresenin neresi olduğunu, ne yapıldığını, ne amaçla kullanıldığını bilmeyen çok vatandaşımız var.
Tanıtımda biraz eksik mi kaldı sizce?
Tanıtımda bayağı bir eksik, biraz değil bayağı bir eksik. Çünkü burayı hep böyle caminin eklentisi olarak bilenler var. Veyahut da Sinop'ta yıllarca kalmasına, yaşamasına rağmen medrese neresi diye soranlar var. Dışarıdan gelen turistler burada medrese varmış neresi diyenler var. Yani Sinop'a gelindiği zaman Sinop'un tarihi bir dokusunun olduğunu, bir yerlerin gezilmesi gerektiğini bilen çok az insan var. Mesela bir cezaevi kadar, ne bileyim bir kale kadar ya da ne bileyim bir radar, eski radarın olduğu yer kadar Sinop'ta tanınmayan çok yer var. Gelen insanlar hep Erfelek Şelalesi'ni, ondan sonra cezaevini ve Hamsilos, oraları bilerek geliyor ama İnceburnu'ndaki Fener'i bilmeyen, medreseyi bilmeyen, Seyit Bilal'in adını duymamış olan birçok turist geliyor, yerli ve yabancı olmak üzere. Ben de burada elimden geldiği kadar Sinop'un bütün tarihi dokusunu, Rıza Nur Kütüphanesi'nden tutun da, Seyit Bilal'den tutun da, Diyojen heykelinin olduğu yer, işte şelale, şu bu, hepsini tanıtmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ama medresede çok fazla hanım emeği var. Ve burası hanımlar çarşısı gibi. El işi genellikle çok yoğun. İşte gümüşü bile kendileri ellerinde yapıyorlar mesela, kendi emekleriyle yapıyor arkadaşlar, satan arkadaşlar. Dokuma tezgahımız var. Ayancık, keten ve yaka dokuması veyahut da dokumadan örtüler yapan yerler var. Bir arkadaşımız var. Onların falan hiçbir şeyi yok. Reklamı, tanıtımı, hiçbir şey yok. Bu konu beni çok üzüyor aslına bakarsanız.
O zaman biz de Adım Adım Sinop olarak Sinop'taki medreseyi dünyaya tanıtmak için elimizden geleni yapacağız.
Vallahi benim açımdan çok makbule geçer. Çünkü medresenin kendine has tarihi bir dokusu var, bu bir. İkincisi burada hanım emeği var. Kadınların bir emeği var. Mesela ben de kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama burada yöresel çalışan hanımlar var. Ayancığı, Sinop'u, yöresel ürünleri tanıtmak amacıyla çalışmalar yapan hanımlar var. Genel anlamda hem medresenin hem de buradaki kadın emeğinin, birçoğu da emekli zaten buradakilerin, buradaki kadın emeğinin su yüzüne çıkması, öne çıkması, Sinop'un sadece işte mantısı, nokulu değil de tarihi dokusu, çalışanlarının, emekçilerinin olduğu yönünden de tanıtılması benim için çok büyük bir kazanç olur.
Sinop adına, kendi adıma.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok dolmuşsunuz belli ki.
Rica ederim. <laughs> Ya ben her gelene söylüyorum bunu.
Bize denk geldi burada. İyi oldu.
Yani kim gelirse gelsin Sinop'a gelindiği zaman lütfen Sinop'un tarihi dokusunu, turizm anlamında değerlerini, işte yıllar yıllar öncesinden beri korunan ve korunmaya çalışan o güzelliklerinin tanıtılarak Sinop'a gelinmesini istiyorum ben. Buraya gelen insanın Sinop'u gerçek anlamda gezerek, ilçeleri dahil olmak üzere gerçek anlamda gezerek, gerçekten Sinop'u doyasıya yaşayarak ve mutlu olarak, memnun olarak geri dönmesini istiyorum. Bu anlamda da evet, tanıtıma yapılacak her türlü katkıya da kendi adıma şimdiden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sizlere de kolay gelsin.
Efendim yine tarihi medresemizin içinde çok güzel bir kafe var. Burada sevdiklerinizle güzel bir gün geçirebilirsiniz. Hakiki Sinop Türk kahvesini yudumlarken güzel bir keyif yaparsınız. Hemen burada zaten gördüğünüz gibi güzünemiz de var. Mutlaka bekliyoruz efendim. Medreseye geldiğinizde ise Kahveci Baba'ya da mutlaka uğrayın. Şimdi biz de birazdan Türk kahvemizi yudumlayacağız.
Efendim Nurhan Hanım bize öyle güzel bir kahve yaptı ki kahvemizi içtik. Dedi nereye gidiyorsunuz, daha mantı söyleyeceğim dedi. Ama biz buraya keşke aç gelseymişiz. Ama bir dahakine söz aç geleceğiz. Sizin yapmış olduğunuz o güzel Sinop mantısının da tadına bakmış olacağız.
Mutlaka bekliyorum, mutlaka.
Mantı mı var burada sadece?
Mantı var, atıştırmalık var, köfte tabağı var, ekmek arası köftemiz var. Yani aç kalmıyorsunuz.
Kahvaltı var mı?
Kahvaltımız da var, tabakta.
Tabakta kahvaltı var. Ama az önce kumda bir kahve yapmış. Böyle bir tat yok. Muhteşem. Bak Sinop'a geldiğiniz zaman medreseye mutlaka uğrayın. Vallahi pişman olursunuz.
Kesinlikle bekliyoruz. Kesinlikle Pervane Medresesi'ne kumda kahve içmeye bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Vallahi çok sıcakkanlısınız. Buradaki esnaflarımız olsun, siz öyle. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ne yapacaksınız? Pazartesi günü akşam saat 9 olunca Mavi Karadeniz TV'de Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop'u mutlaka izleyeceksiniz.
İzleyeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Hepinize mutlu günler.
Çok teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop'ta memleketi gezmeye devam ediyor. Efendim şu an yanımızda Sinop esnaflarından çok değerli iş insanı Adil Yanık abim var. Bu programa başlamadan önce biz Adil abiyle otururduk. Ona ben derdim ki Adil abi benim şöyle bir projem var. O da derdi ki inşallah olur kardeşim. Sen gönlü yüreği temiz bir insana benziyorsun. Biz de güzel bir yola çıktık. Çünkü Adil abimiz sadece bize değil Sinoplu bütün sanatçılarımıza destek oluyor. Şimdi Sinoplu sanatçılarımız kardeş kanallarda program yapıyor. Alt bantlarda hep geçer. Sinop'tan Adil Yanık sevgiler selamlar diye. Biz de bugün Adil abimizin yanına geldik. Adil abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Erkan'cığım. Şeref verdiniz kardeşim. İyiyiz elhamdülillah. Programları izliyoruz. Adım Adım Sinop programını. Seni takdirle karşılıyoruz. Sana yardımcı olan sponsorlarımıza, başta Hüseyin Çakırbaş olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Biliyorsun ben yıllarca Ankara'da kaldım. 42 senem Ankara'da geçti. Bir memleket özlemi, hasreti vardı. 8 sene önce Sinop'a dönüş yaptım. Acaba dedim 42 seneden sonra ben Sinop'a alışabilecek miyim?
Alıştım. Bazen Ankara'ya gidiyorum, bir 3-4 gün kalıyorum. Diyorum ki oğlum ben sıkıldım, memleketime geri döneceğim diyorum. Oğlum diyor ki baba sen 42 sene nasıl kaldın Ankara'da? Ne çabuk özledin. Biz de seni burada özlüyoruz, gitme falan diyorlar ama memleket hasreti ağır basıyor. Dediğim gibi senin bu yapmış olduğun program gurbetçilerimiz için çok güzel, çok değerli. İşte seyrediyorlar, bakıyorlar, hasret gideriyorlar, özlem gideriyorlar. Bu vesileyle tekrar sana çok teşekkür ediyorum. Büyük emek sarf ediyorsun. Sana yardımcı olan, katkıda bulunan değerli dostlarımıza, değerli iş adamlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Şeref verdin, hoş geldin. Onur duydum kardeşim ayaklarına.
Adil abi hangi köydeniz onu da söyleyelim.
Sinop Erfelek Tekke Köyü'nden.
Sinop'ta çok Erfelekli esnaflarımız var, değil mi?
Evet, evet.
Siz de onlardan birisiniz.
Elhamdülillah. Küçük bir mekan açtık burada Erkan'cığım, gördüğün gibi. Emekliyiz, vakit geçiriyoruz. Gelenimiz gidenimiz oluyor. Sağ olsunlar. Gurbetten gelenler, Facebook üzerinden bizimle iletişime geçenler, arkadaşlarımız, dostlarımız oluyor. Onlar buraya geliyorlar. Onların gelmesi bana onur veriyor, gurur veriyor. Tabii biz de dediğim gibi yıllarca gurbette kaldığımız için bir özlem, hasret gidiyoruz burada. Amacımız burada para kazanmak değil Erkan'cığım, yanlış anlaşılmasın. Ofis olarak kullanıyoruz burayı işte. Vakit geçiriyoruz. Ömür dolduruyoruz. Yaş oldu 60 artık. Bu yaştan sonra da bize dostluklar lazım, arkadaşlıklar lazım.
Adil Yanık abimiz de çok geçmişe dayanan bir abi kardeş dostluğumuz var.
Çok teşekkür ederim.
15 yılı aşkın bir zamandır kendisiyle beraberiz. Hatta burada bir konser düzenlenmişti Sinoplu sanatçılarımızla birlikte. Geçen albümde resimlere bakarken öyle yad ettim o güzel günleri.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ben Sinoplu sanatçıların hiç ayrım yapmadan hepsini seviyor, sayıyorum. Onlar bizlerin canlarımız, ciğerlerimiz. İşte ne diyeyim ayak olsun da tabii ki ülkemizin, Türkiye'mizin her yeri güzel ama tabii ki insanın memleketi gibi yok.
Sinoplu olsun da taştan olsun, çamurdan olsun.
Ben memleketimi seviyorum. Doğa aşığım. Dört mevsimi burada yaşıyoruz. Sıcağını, denizini, kumunu, güneşini, yeşilliğini. Çok seviyorum. Sinop'umu çok seviyorum. Halkımı da çok seviyorum. Büyüğünü biliyorlar, küçüğünü biliyorlar.
Adil abi lafını böldüm de şu an Sinop'ta güzel bir meydan proje çalışması var efendim. Nasıl görüyorsun? Güzel olacak mı sizce?
Bence çok güzel olacak. İleriye dönük çok güzel olacak. Tabii şimdi bazı zorluklar oluyor. Çamur oluyor, yağmur oluyor, işte yollar bozuldu falan ama bunlar gelip geçici şeyler.
İlerisi için çok güzel olacağına eminim.
İnşallah. Yine biz buradan Sinop Valimiz Sayın Erol Karaömeroğlu'na, AK Parti Sinop İl Başkanımız Uğur Giresun'a, Sinop Milletvekilimiz Doktor Nazım Maviş'e ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Her şey Sinop için yapılıyor.
Evet.
İnşallah yazında yepyeni bir meydan projesiyle Sinoplar buluşmuş olacak.
İnşallah, inşallah.
Adil abicim, son olarak ne söylemek istersin?
Vallahi Erkan'cığım ne diyeyim, çok memnun oldum kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Bu benim içimde hep yaraydı. Adil abimin yanına ha gün şu gün gideceğiz, ha bugün gideceğiz. Kısmet bugüneymiş.
Bugün de sürpriz oldu bana.
Evet.
Hiç beklemiyordum. Kapıdan içeri girince ben de şaşırdım ama çok güzel bir sürpriz yaptın bana. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Tekrardan görüşmek üzere.
Bu vesileyle Mavi Karadeniz'de de çok teşekkür ediyorum çalışanlarına, ekibine. Hepsine çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Dediğim gibi iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah her zaman yanınızdayız Erkan'cığım. Yapacağımız bir şey olduğu zaman başım gözüm üstüne. Elimden ne gelirse, elimizden ne gelirse beraber olmak isterim sizinle.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizlere, bütün Sinoplu iş adamlarımıza ben sonsuz teşekkür ediyorum bu güzel programı destekledikleri için.
Başımla gözümle.
Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Ayaklarınıza sağlık. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olun.